Bu arabanın içerideki sesi fena yalnız. Hop. İki tane salak yan yana gelince böyle maalesef ben de trafik kurallarını bozmak zorunda kalıyorum. Üzgünüm. Üzgünüm, geçebilir miyim? Dalalım şöyle aradan. <laughs> Geç kalmış kornalara bayılıyorum. Neden bütün kamyoncular... Aha.
Don't touch me!
Oh, you don't have to call to tell me that.
Not you!
Bitch aradı beni.
The Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
Yardım etsem mi etmesem mi? Soru bu yani. Edeyim.
Oh, now you want me. All right, I'm coming.
The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd!
Çüş. Polise şey mi diyor şimdi yani kısaca? Bildiğin polise küfür etti. Bu kim olduğunu sanıyor bilmiyorum gerçekten. Yani diva gibi bir hareket edebilirsin anlıyorum da. Karşındaki de polis ya.
Now,
Yardım etmese miydim? Emin değilim. Ama sonra daha çok şeyle uğraşacağım. Daha çok drama olacak. Boşver, edelim yardım. Geri zekalı, ışık bile yanmıyor. Niye duruyorsun? Sana orta parmak. Nerede ki bu? Kesin kıyafet mağazasında falandır. Galiba öyle gözüküyor.
Cool car you got there.
Who car you got there mı? İngilizce mi konuştu o? Aha.
I said get off me, you stupid bastard!
I told you, she's a biter. That's assault on top of the shoplift.
Isırganmış, evet.
I'm trying to do police work here. Hey, hey, stop right
Ha, burada.
Okay.
now!
Okey.
Hit the gas. Let's go!
Aa, hayır.
They're still on us!
don't worry. I know what I'm doing.
Evet, senin kıçını kurtarıyorum.
Let's go, Michael!
Kapasan çeneni.
Relax, I got this.
Aa, eyvah eyvah eyvah. 3. 3 yıldızdan başladık.
Get us out of here!
I'm on top of it.
Oh.
Hello? No seatbelt! Go, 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 go!
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Relax, I got this.
Michael da niye bu kadar rahatsa yani. Polis sonuçta karşındaki. Aha.
Come on, come on!
Şuraya saklanabilir miyim?
Come on!
Don't worry. I know what I'm doing.
Güzel saklanma yeri buldum. Burada bulamazlar bizi.
Trying to kill me back here?
Evet, seni öldürmeye çalışıyorum.
Drive, Michael!
I'm on top of it.
Burada bir şey olmayacak bize, rahat ol. Ne güzel saklanıyoruz. <laughs> Şşş, ses çıkarma. Kimse bizi görmeyecek, merak etme. Heh, geçip gidiyorlar.
Is that it?
Bu kadar.
Are they gone?
Of course they're gone.
Kocan sana bakıyor işte. Hop.
You just hit them!
Who you talking to?
Kan mı o?
Come on, I'll take you back to the house.
Bilmiyorum. Kocan sana yardım ediyor, merak etme.
Don't say it!
What?
That I have everything I want, so why am I stealing?
Bir de çaldın ha?
Oh, my lips are sealed.
Because if you say that, I'll say the same to you.
I'm not saying anything.
Ya tabii söylersin.
I'm just doing my best to keep us out of jail.
Can we drive home, please?
Zaten öyle yapıyoruz.
I mean, who are you to judge me?
Oh, I'm not judging. No, not at all.
You're loving this, aren't you?
Yep.
Oh, yeah. Risking prison, getting shot at, love, love, big love.
Get rid of the car, Michael. It can't stay in the driveway. Oh, and yeah. Thank you.
Bu kadar robot gibi olmasan belki severdim seni. Yok arabadan kurtulmuş da yok. Teşekkür ederimmiş de. Çık önümden. Mükemmel. Kimse şüphelenmeyecek.
Oh, man.
Beni kaçırmadın, bana vurdun.
You want me? Kill me!
Bitch. Hak etti ama hiç kızmayın bana. Etraftaki insanlar. Şikayet etmeyin beni lütfen. Michael bir mesaj atmış, bakalım ne diyor. Mods geç onu. Salak doktora cevap yazıyorum. Neyse umurumda değil. O da bir şeyler demiş ama boş ver. Biz de sıra dönelim. Zaman geçiyor. Ne var?
Yeah, who's this?
It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro.
<laughs> Oh, I have no idea what you're talking about, pal.
Ne yapalım?
What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god.
Brr.
Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now my shares ain't worth dick.
Bana ne?
Sorry about that.
I need work, and I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I?
I guess you are.
Ne yapacağım bulunca?
Hey, I'll be in touch if anything comes up.
Allah aşkına beni takip edip bulunca ne yapacaksın? Çok merak <laughs> ediyorum. Bilgisayarımı mı hackleyeceksin? <laughs> Çok korkutucu, bilmiyorum. Bundan kötü tehdit yok. Bu herifle dünya üzerinde hiçbir şans yok bu herifle iş yapacağıma dair. Ölürüm daha iyi. Gerçekten ölürüm. Ama bu herifle iş yapmam.
Çıkın yoldan. Trafiği atlatmanın yolları. Çünkü gerizekalı bir tır şoförü yolu kapıyor utanmadan. Biz de ona dersini verdik. Oo. Burası mı? Fabrika mı ne bu? Darnell okuyamadım. Neyse. Lester. Geldim Lester.
The hell is this place?
Aha burada.
Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes.
Oldu.
Okay, listen. What do you got?
The Holy Grail, the Union Depository.
Holy Grail.
Now, they say it cannot be hit. Hasn't been yet.
Orası çok iyi korunmuyor mu?
Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks 'cause I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here.
<laughs> Aynen.
Who's Mexican?
T.
Abartmayalım.
Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Oh, when I met him, he was charming.
<laughs>
So what do you think?
Let's see, either we hit a bank in the sticks or we do a store.
<laughs>
Which do you like?
Well, store's usually easier, but I gotta make a big take.
Banka çok şey gözüküyor.
Oh, well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring.
Oh, we're gonna need a crew.
<laughs>
I can round up some of the old guys.
There are no old guys.
Hepsi silindi.
Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared.
<laughs>
That crew from the South, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City, but he went quiet.
Bu referansı anlayan. Niko. Niko Bellic. Niko.
All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not?
I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys.
Buluruz ya birilerini. O sorun değil. Musa İsa'yı bulmuş dedi ironik bir şekilde. <laughs> Ona güldüm demin. Hadi gidelim.
We're going to Little Portola.
Little Portola. Yavaş bayan, yemeğine dikkat et. Little Portola'daki neye gidiyoruz?
Your FIB buddies, they know you're back in business?
Dükkana mı? FIB.
FIB buddies? What are you talking about?
<laughs> FIB.
I checked out the WPD thing.
<laughs> Güzel isim değişimi.
Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. Well, for starters, they don't put witnesses up in multi-million-dollar mansions in Rockford Hills.
Çık önümden.
Oh, maybe they thought this would be the best cover.
Ben koruma programındayım ama.
And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month.
Oo yavaş.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley.
Ne konuşuyorsun ya? Michael Townley.
Yeah, all right.
Biz Michael DeSanta'yız ama. Townley falan yok.
Lester, I'm very impressed.
Look, we can talk about this another time. Take these glasses.
Çık önümden.
My eyesight's fine.
They're fitted with a camera and a radio relay.
Nerede?
I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Taktım mı gözlükleri şu anda? Göremiyorum ki. Nasıl anlayabilirim ki bunu, anlamadım.
Soygun. Aha geldik.
Okay, let's get this done.
Şu an gözlükler üzerimde mi? Bir dakika, bunu anlamanın tek bir yolu var. Evet. Ha. Şu an <laughs> buna geçince yürüyemiyorum, o ilginç. What? Peki.
You reading me?
Mm-hmm.
Evet, dinliyorum seni.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Bayağı bir şey var yani. Peki havalandırma sistemi, güvenlik sistemi, kameralar, hepsinin şeyini çekeceğiz. Okey. Yapılabilir. Merhaba.
Sir? Thank you.
Merhaba.
The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door. Alarms, vents, cameras, remember?
Tamam. Al sana kamera.
Glasses are live, shoot away.
Al bu sana kamera.
All right, I got an idea of their CCTV setup. Can you shoot an air vent in the alarm keypad?
Şu havalandırma değil mi?
All right, what do we got here? Surveillance and ventilation. Now all I'm after is the alarm.
Alarm. Alarm nerede? Ha şu değil mi? Evet.
Hey, beautiful.
Merhaba.
I need to pick up a little something for the woman in my life.
Hiç inandırıcı gözükmüyoruz. <laughs>
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about. <laughs> I don't know.
Tabii.
I don't want to spend too much. I'm thinking maybe 10 grand?
Our rings start at 8, our pendants start at 12.
Oo.
All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> No, no, no.
Evangelical logo.
We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum. Nothing but the best.
Çok anlıyoruz ya.
All right. I think you just made a sale. I'm going to take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Thank you, sir.
You got it.
Çok gerekliydi bu zaten konuşma.
Fine, that was what it was, but you're not done taking photographs. All I need is a shot of the alarm keypad.
Al bu değil mi?
The shot of the alarm's come through. Come back to me.
Bitti. Bitti değil mi? Okey. Görüşürüz buddy. Peki. Yırttık.
So, we good?
Almost.
Huhu.
I need to get eyes on the roof of the building, see where the ventilation comes out.
Binanın tepesini ne yapacaksın? Ne?
Drive around the block and look for a way up to the roof.
Çatıya çıkmanın yolunu arıyoruz peki.
Çık önümden. Burası iyi mi?
Look, there. Some construction.
Aha.
Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
Yalnız tam gireceğimiz yerin üzerinde araba var. Hangi gerizekalı bu arabayı koymuş oraya? <laughs> Merak etmiyor değilim. Burada görev yapıyoruz.
If you want me to help you with this, go back and find a way up to the roof.
Kötü vurduk. Üzgünüm, üzgünüm. Aa, çıktım.
So you keep up with the old crew?
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
Değil mi?
I saw a ladder. Climb up it and see if you can get to the roof.
Tırmanıyorum, tırmanıyorum.
Yeah. You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to know that he didn't blame me.
Him derken.
Yeah, where'd he go?
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
Hop, kafanı vurma oraya.
I'm on the roof.
Çatıdayız.
I need to know where the air coming out of those vents in Vangelico originates. There should be a unit above the store.
Dükkanın üzerinde bir yer olmalı diyor peki. En yüksek yere çıkalım yani, yüksek bir yere.
Hey, I see the vent.
Oh!
Hey, I see the vents.
<laughs>
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I pulled up a satellite image.
Duvarda kanım var.
It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
En yüksek yere çıkıyoruz. Hemen burası yani. Tamam. Kafamı güzel vurdum ama. En yüksek yer burası mı?
You've got a good vantage. Now use it and get an image of the air system. That's it. Take the shot and we're finished.
Ha, burası. Tamam tamam tamam. Alıyorum alıyorum. Ha.
That's the shot. You've covered the vents on the roof now.
Bitti yani işimiz.
Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there.
Cidden biri
Will do.
beni burada görecek ha. <laughs> Okey. Eminim ki sürekli çatıyı izliyorlardır.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
O atlayacağım. Hop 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 hop.
He's probably a John Doe then, right? What do you think?
Merdivenden de inebilirdim biliyorum.
OD, shootout, maybe just a car crash, right? Anonymous charred remains on the highway. They only knew what a sick puppy they had on their hands.
İniyorum aşağı artık. Bu sefer merdiveni kullanalım çünkü bu daha tehlikeli. <laughs>
Let's speed this up. We don't want to draw attention.
Bir dakika, ben nereye indim? Bu çok kafa karıştırıcı. Ben niye buradayım?
You have disgusting BO, and they're
Ha, iki merdiven var, doğru. <laughs> Geldiğim yeri hatırlamıyorum.
Fine. You're my second favorite sister anyway.
Akşam olmuş bile.
Goodbye.
Okey. Çıkıyorum. Lester. Araba nerede? Ha, <laughs> korktum bir ara gitti diye Lester. Gerçi o ayakla nereye gidiyor ama.
Here, take your glasses back.
Al.
Let's go back to the garment factory. I called ahead and told them to start setting up the information.
Peki. Fabrikaya dönelim.
Bakalım bizi ne bekliyor orada.
So, what did you see?
Nothing that'll cause undue complications.
Bence kolay olacak ya bu iş. O kadar zor değil.
Yeah, it looked like a simple setup. Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe them remotely.
Oo.
Security guard on the door. He won't want to die for rich assholes to rub his nose in it.
Good. Alarm system's linked to the door lock. We'll get a good window. Someone talented hacks it.
Anything else?
Well, the more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register, so I'd start there.
Hayır.
Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night.
So, we go in when it's open then.
Ah, vurduk.
Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score.
Yani işimiz kolay
<laughs>
Yeah, shame we can't go in after hours, man.
kısaca.
Those vents look promising.
I might be able to flip that another way.
I'm listening.
Wait till we get back.
About the crew.
Aynen, gidince konuşuruz.
Yeah?
There's this kid who's been helping me.
Oho, güzel girişti.
Maybe we could cut him in.
I don't work with amateurs.
Evet, anladık anladık. Amatörler çalışmasın. Darnell Bros.
Here are the photos.
Here are the photos.
My workers have their uses.
Thank you Sevedi.
Okay, let me set this up.
Oo, bir tahtamız da var.
Ha ha.
Tam bir profesyoneliz.
Nice to see the methods haven't changed.
Well, you gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the rolls, prep work.
Takı dükkanı,
Go and leave evidence behind on the hard drive.
kuyumcu kısaca.
So yeah, the methods don't change.
Right, not for a pro. All
Well, mapping out the options, showing you all the angles, that's my area of professional expertise.
Aha.
But making decisions, that is your domain, my friend.
Seçim yapacağız biliyorum.
Here.
Seçimleri hep ben yaparım. Kuyumcu.
There's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb.
Ya zekice ya aptalca.
Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks.
Hı hı.
It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your <laughs> famous way with people and 4 carbine rifles. We can't buy them and risk them getting traced.
Oo.
No, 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 we've got to find some in circulation. It's awkward, it's <laughs> real awkward, but this is the gun favored by LSPD tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look.
Silah alacağız yani.
A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro Freeway.
Aha.
You lose the cops in there and meet a truck in the LS River.
right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike.
All right, if you vouch for him, I'll take the risk.
Franklin tabi yapar.
So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart?
Yani zekice yapacağız ya da aptalca ve sesli. Ya da zekice ve sessiz.
Bilmiyorum şu anda. Önce bir bakalım etrafa. Niye sol tarafı göremiyorum? Neyse. Tünel olayı çok daha mantıklı geliyor. Öbür türlü çünkü silah alacağız. Silahı çalmak için polis de başımız belaya girecek. Bunda ise bir tane karavana ihtiyacımız var ve sadece bir gaz olayımız var. Akıllı ya. Değil mi?
Ah, you've grown wise and cautious in your old age. Okay. Select personnel with that in mind.
Şimdi.
As ever, the better they are, the bigger the cut. Now the driver, they'll source the bikes, lead you out through the tunnels.
O zaman sürücü önemli burada yani. 14'lüye vermek istiyorum. Çünkü sürücü bu konuda çok önemli olacak. Eğer bizi kaçıracaksa ve polislerimizi kaybetmeyi sağlayacaksa. O yüzden
Eddie Toh. Now you can count on him to get you out of a spot.
yes.
Guns. Now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference.
Yani silahlar önemli değil. O yüzden düşük olanı seçebiliriz. Bu da Meksikalı'ya <laughs> benziyor. Güvenmiyorum ama. %7.
Ah, Norm.
Bir yerden kesmemiz lazım.
Came across as a bit of an idiot, but could be useful.
Aynen gerizekalı.
Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside.
En önemli kısım bu yani.
This guy, Ricky. I met him at the Life Invader office. He may not be that good, but he's enthusiastic.
Yok asla. Asla. Geç. Geç. Asla. Bence bunda bu kadına güvenelim çünkü buradaki zaman çok önemli olacak. Evet.
Harris. <laughs> Good. Feminine touch. She'll be able to find any back doors they got. That look good to you? Are you sure?
Eminim. Yani iyi bir sürücümüz var. Silahlar çok önemli değil. Hacker'ımız iyi. Sessiz ve akıllı gideceğiz. O yüzden evet.
Great. I'll do some research on the pest control van and the knockout gas, and I'll be in touch. Oh, yes.
Teşekkür ederim.
Good, good. I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys.
Whoa, what? My rep don't count for nothing no more?
You're a dead man, Michael. I'll call you.
Peki Lester, seni manyak herif. Ah, şunu bitirdik ya. En azından. <laughs> Çok seviyorum bunu yapmayı. Franklin arıyoruz, tamam.
Hey, what's up?
Hey, man, it's me, Michael.
What's going on?
Listen, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so I'm getting a crew together for, you can guess.
Soyacağız yani.
The pay will be awful, and the risk will be high, but you might learn something if you're interested.
Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but I guess I gotta start somewhere.
Ama bir yerden başlamak lazım. Aynen.
Thank you. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs. So, there's still some preparation I gotta do.
Yeah, tabii. Oo.
Sit tight for a while.
Sen bana çarptın, ben.
My buddy Lester will get in touch with the details.
Gerizekalı polis. Kendisi bana çarptı, şimdi beni kovalıyor.
Fucking.
What is this bullshit? You're obstructing the police!
Sen ölmek zorundasın.
Move it!
Neden sıkıştım burada? Bir de bana sıkacaksın ha. Tamam tamam tamam. Nerede o?
I guess I'm not having a very good day.
İnanmıyorum. 3 kişi başımda. Nasıl böyle bir duruma düştük inanmıyorum. Ah. Gel bir de bunlarla uğraş şimdi. Ben evime gidiyorum. Bana ne, ben evime gidiyorum.
Shit!
Shit. ATM değil, eve eve. Heh. Eve götür beni lütfen. Aha, karşıdan geliyormuş bu da. Çık yoldan bayım. Bak, tek istediğim eve gitmek. Eve gidebilir miyim? Hem bana çarpan kendisi hem ben suçluyum. Nasıl oluyor bu? Resmen yola atladı herif. Değil mi? Yani ben atlamadım, o atladı.
Look the fuck out, will ya?
Eve gideceğim. Kimse de bana bulaşmayacak o kadar. Sakince bu işi halledeceğiz. Nasıl şu an hala beni görebiliyorlar gerçekten merak ediyorum. Çünkü peşimdelermiş. Lan yürü yürü. Michael. Evimdeyim, artık bana bulaşamazsınız. Lan evimdeyim diyorum.
Daddy's home.
Eve girmeyeceksiniz değil mi? Şşş. Evdeyiz. Bizi göremeyecek. Oha. Lan seçsene silahını. Evime girdi şerefsizler. Lan burası benim özel yerim. Daha var mı isteyen? Daha isteyen var mı? Silahım da kalmadı. Evet. Neden bu kadar sessizsiniz? Gel yavrum. Bitti biliyorum, mermimiz bitti. Şu an bu kadar çok tuhaf bir durumdayım ki. Ne?